Merhaba değerli dinleyiciler. Enerji Maliyet Yönetimi Podcast serimizin yeni bölümünde tekrar birlikteyiz. Bugün geleneksel zaman röleleriyle karşılaştırıldığında veri odaklı akıllı prizlerin sunduğu ek tasarrufları ele alıyoruz. Akıllı prizlerin yüzde yirmi yediye varan ek verimlilik sağladığı üç farklı tesisten elde edilen gerçek saha verilerini detaylarıyla paylaşacağız. Önce sahnenin ışıklarını açalım. Gebze'deki ambalaj fabrikasında vardiya düzeni sezonlara göre ayarlanıyor. Ancak zaman rölesi bahar başında kurulduğunda bakım ekibinin ufak bir sıcaklık ayarı için yeniden çatıya çıkması aylarca erteleniyor. Sonuç mu? Kompresör gece bekçisinin kahvesi kadar yalnız kalıyor ama beş yüz kilowatt saat soğutma yükü gündüz tarifesinin en pahalı dakikalarında şebekeye abanıyor. Temmuz ayında biriken faturaya baktığınızda üç vardiyada toplam on sekiz bin kilowatt saatlik yanlış zaman tüketimi yalnızca enerji bedelini değil, yüzde on sekiz reaktif cezayı da tetikliyor. Aynı fabrikanın veri odaklı soketi ise her gece saat sıfır iki sularında sayaçtan gelen gerçek zamanı, C O iki yoğunluğu ve üç zamanlı birim fiyatla buluşturuyor. Böylece kompresör, puant tarifeden gece tarifesine kaydırılan yükle yılda beş bin dört yüz kilowatt saatini cepte bırakıyor. Bursa'daki tekstil atölyemize geçelim. Dalgıç pompalar yaz aylarında soğutma kulesini desteklemek için öğle sıcağına takvimlenmiş. Ancak kumaş reçetesindeki değişiklikle vardiya dengesi kayınca pompalar aslında loş gece saatlerinde çalışsa da üretim kalitesi etkilenmiyor. Burada akıllı priz, makinenin gerçek akım profilini ölçüp karbon yoğunluğu en düşük şebeke dilimini bulduğunda vardiya amirini yalnızca bildirimle uyarıyor. Şu an şebekede yenilenebilir pay yüzde otuz altı, bir sonraki düşük karbon penceresi gece iki otuz. Amir butona dokunuyor. İşte bu kadar. on beş günlük pilotta pompa devri yüzde elli düşerken aylık tasarruf iki bin iki yüz kilowatt saat, para karşılığı altı bin dokuz yüz Türk lirası oluyor. Döngü sonunda güç faktörü de iyileşince reaktif penaltı tamamen sıfırlanıyor. Eskişehir'deki plastik enjeksiyon atölyesinde ise makinalar arasındaki bekleme süresi belirsiz. Zaman rölesi bu belirsizliği bilmediği için hatalı tahmin ediyor. Pres ısınma bandı beklenenden erken kapanıyor, yeniden başlatma süresi artıyor, hurda oranı yükseliyor. Veri odaklı priz ise presin sıcaklık eğrisini izliyor, kalıp değişimini algılıyor ve yalnızca gerçek duruş süresinde kapanıyor. İki haftada hurda oranı yüzde üç düşüyor, pres başına ortalama bir yüz kırk kilowatt saat ek tasarruf sağlanıyor.
Daha da önemlisi, bakım ekibi kalıp ömrünü ölçülebilir veriyle ilişkilendirirken planlı duruşlar düzenli hale geliyor. Şimdi üç tesisten topladığımız rakamları tek tabloda toplayalım. Tablo içermeden sadece kelimelerle toplamda kırk iki bin kilowatt saatlik yük veri odaklı prizle doğru saate kaydırıldı. Türkiye'nin ortalama sıfır virgül dört yüz kırk iki kilogram karbondioksit eşdeğeri emisyon faktörünü kullandığımızda yılda on sekiz bin beş yüz kilogram karbon salımı engellendi. Elektrik tarifeleri gündüz üç lira on beş kuruş, puant dört lira altmış iki kuruş, gece bir lira doksan yedi kuruş bandında değiştiği için yalnızca zaman kaydırmasıyla otuz iki bin Türk lirası tasarruf kayda geçti. Üstelik akıllı priz, güç faktörünü optimize ettiği için reaktif cezadan da dokuz bin Türk lirası kurtardı. Böylece geleneksel zaman rölesinin kazanabildiği toplam tasarrufun yaklaşık yüzde yetmiş üçünü geçerek mevzu bahis üçlü fabrikanın yıllık enerji giderini yüzde yirmi yedi ekstra düşürmüş oldu. Tasarrufun arkasındaki matematiğe adım adım baktığımızda veri odaklı prizin üç temel avantaja sahip olduğunu görüyoruz. Birincisi, gerçek zamanlı ölçüm. Priz, amper ve gerilim bilgisini sürekli kaydedip buluta gönderiyor. Böylece işletme yük eğrisinin gizli vadilerini yakalayabiliyor. İkincisi, esnek algoritma. Bulut platformu, enerji pazarlarının gecelik fiyat güncellemelerini, Türkiye Elektrik İletim Anonim Şirketi'nin arz talep sinyallerini ve santrallerin karbon yoğunluğunu birleştirerek en ucuz ve en yeşil pencereyi buluyor. Üçüncüsü, davranışsal geri bildirim. Bakım personeli telefona düşen bildirimle "Şu anda çalıştır çünkü karbon yoğunluğu yüzde otuz dört düştü" mesajını gördüğünde karar almak için toplantı beklemiyor, ekrana tek dokunuş yetiyor. Bu üç bacak, fabrikanın enerji, çevre ve bakım K P I'larını aynı anda hizalıyor. Karbon ayağı izinin küçülmesine yalnızca çevre departmanı sevinmiyor. Finans direktörü, puant saatlerin faturasını gece tarifesiyle kıyaslayıp yüzde altmış ikilik birim fiyat indirimini kalem kalem görüyor. İş sağlığı güvenliği sorumlusu, presin bekleme saatinde gerilimi tamamen kestiği için ıssız atölyede kıvılcım riskinin de azaldığını raporluyor. Tedarik zinciri yöneticisi ise karbon raporlaması zorunluluğu kapıya dayandığında şeffaf veri tablosunu elinin altında buluyor. Hepsi, avuç içi kadar bir prizin atölye zemininde tozlanan zaman rölesini gölgede bırakmasına tanıklık ediyor. Elbette akıllı prizin ilk yatırım maliyeti emektar röleden yüksek. Fakat Türkiye sanayisi için on sekiz ay gibi bir geri ödeme süresi verimlilik projelerinde altın çizgidir. Üç pilot tesiste bu süre on dört aya indi. Çünkü tasarruf yalnız enerji faturasından değil, beklenmedik üretim duruşlarının azalmasından, hurda malzemenin düşmesinden, yedek parça stokunda yüzde dört buçuk küçülmeden geldi.
Kısacası akıllı priz, planlı bakım kültürünü kesintisiz veriyle destekleyince rakamlar gizli masraf kelimesini sözlükten siliyor. Dinleyicilerim, eğer fabrikanızda hala metal gövdeli bir zaman rölesi sinsice tik tak diyorsa, bilin ki her atımda liranız, kilowatt saatiniz ve karbondioksitiniz havaya savruluyor. Veriye dayalı akıllı priz ise makinenin nabzını, şebekenin nefesini ve karbonun gölgesini aynı anda dinliyor. Böylece tasarruf artık kör kurşunla değil, lazer hassasiyetindeki verilerle hedefi vuruyor. Siz de enerjiyi en pahalı dakikalardan en ucuz ve en yeşil dakikalara kaydırmak istiyorsanız, pano odanızdaki eski röleye son bir bakış atın, sonra fişi çekin. Çünkü akıllı tasarruf, akıllı prizde başlıyor. Bugünlük mikrofonun başından ayrılırken, kulaklıklarınızı çıkarıp bakışlarınızı pano odasının sessiz kahramanlarına çevirin. Bir sonraki bölümde yine maliyetin karanlık köşelerini aydınlatmak için buluşacağız. O zamana kadar üretim hattınız pürüzsüz, faturanız hafif, karbon iziniz ince kalsın. Hoşça kalın, yeniden görüşmek üzere.